Marmaray'da büyük dram. T S D D'ye bağlı Marmaray'ın Üsküdar durağında güvenlik, trene kaçak binen dört çocuğu saçlarından tutarak çıkarmak istedi. Yolcular müdahale etti. Bir yolcu parasını vereyim dedi. Güvenlik, çekim yapan Hakan Tosun'un da üzerine yürüdü. İşte yaşananlar.
Tamam tamam. Tamam ben.
İndir, tamam, buraya çeksin.
Ama niye çocuğu çekiyorsun? Çekme çocuğu.
Emir, Emir. Al getir Emir o zaman.
Saçını çekiyorsun.
Saçını çekmiyorum, elbise tutuyor. Al getir Emir o zaman.
Yavrum hadi benim. Ya
Neyse ben veririm parasını.
ya ben de veririm. Ne yapıyorsun çocuğa?
Tamam biz götürürüz, bırak biz götürürüz.
Ne yapıyorsun?
Çocuk çekme işi.
Ağlatma çocuğu.
Hanımefendi sakin olur musun? Bağlatma, onlar indirecek, başka indirecek onlar.
Bırak biz götürürüz.
Onlar inecek.
Neden ona sen yok neden?
İnecek kardeş. Sen inecek.
Benim de
Kardeş bak ben veririm parasını. Neyse.
Kardeşim inecek bak. Ne diyorsun?
Lan neden ineceğini söyle bana.
İnecek, dilenci bunlar kardeş, dilenci. Şikayet var, inecek.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gazeteci. Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Çekemezsin.
Sen ne yapıyorsun? Gazeteci.
Çekemezsin. Tamam.
Nasıl yapıyorsun?
Tamam gel.
Bırak. Hayır.
Gel.
Ne yapıyorsun sen ya?
Gel gel.
Abi ne yapıyorsunuz siz? Gazeteci kardeşim, gazeteci.
Alın aşağı.
Nasıl ya? Sen kimsin abi?
Yetkimiz dahilinde.
Nasıl yetkin, yetkin var? Nasıl yetkin var ya?
Yetkimiz dahilinde.
Nasıl yetkisiniz var ya?
Adam gazetesi çeker.
Sen insanlara yaptığın muameleyi bir gör bakayım önce. Nasıl muamele yapıyorsun?
Sen hiç çek baba çek.
Lütfen biner misin beyefendi? Biner. Biner.
Ben zaten biliyorum burada.
Tamam, yolda devam edin.
Hayır.
Yolda devam edin kardeşim.
Yapamaz.
İnsanlara doğru düz muamele edin.
Neyse ben veririm parasını.
Yapamazsın böyle bir şey.
Size değil ya çocukların sorununu neyse hallederiz onu.
Çocuklar evine nasıl gidecek? Burada mı yapacak?
Memnun olmanız lazım ki.
Ne yapacak bu çocuk burada bir?
Sürekli yapacak bak, dilenci senin gibi yolcu şikayet ediyor.
Doğru söylüyorsun.
Senin gibi yolcu şikayet ediyor.
Ya kim şikayet eden buraya? Kim şikayet ediyor?
Ya.
Ben telefonda şikayet ediyorum.
Çocuk bunlar ya. Ne yapıyorsunuz siz?
Hanımefendi lütfen devam etmiyor musun? Lütfen devam edin.
Abi bizi bırakın yolumuza gidelim gidelim ya.
Devam et.
Hayır sen çocuklara böyle davranamazsın. Davranamazsın. İsmi yazmıyor mu yakasında? Şikayet edin.
Kimi şikayet ediyorsun? Niye çekiyorsun kardeşim?
Abi sana ne? Sen nasıl?
Niye çekiyorsun kardeşim?
Sana ne?
Güzel bir şey yapıyorsan niye korkuyorsun
Olduğu için çekiyor.
Kardeşim ben işime yapıyorum.
çekilmesinden?
Ben burada işimi yapıyorum.
İnsanlara nasıl muamele yapıyorsunuz abi?
Sen çocukların saçından çekemezsin.
Hanımefendi ben işimi yapıyorum.
Sen çocuğun saçından çek.
Çekemezsin hocam.
Yazık ya.
Öyle biliyorum.
Çekemezsin.
Çekmedim kardeşim, çekmedim.
Yapmayın, siz de yapmayın oğlum, yapmayın.
Sadece indirme çalışıyorum.
Şimdi haklı değil mi o amca?
Şuna inin aşağı. Hadi in
Abi.
Abi geçen gün Sirkeci'de böyle de yaptınız, dövdünüz bizi.
İn aşağı hadi.
Polise bile aradık biz.
İn evine git hadi, in evine git.
Nasıl eve gideceğiz
Ama
Ya evin,
evimiz
yapmayın oğlum, yapmayın.
bir dakika, evin nerede?
Yapmayın.
Yeni kapıya gidiyor.
Bak millet sana sahip çıkıyor.
Bu çocuk yeni kapıya evine gidiyor. Sen ona engel olamazsın.
Onun evi yeni kapıda değil. Onun evi burada. Onun
Sokmasaydınız o zaman içeri.
Yok yeni kapıda evi.
evi burada.
Sokmasaydınız.
Abicim bıraksanız insanlar yollarına gitsin ya.